Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size kalıtımın azıcık bir özetini vereceğim. Çünkü bazı şeyleri bilmemiz lazım ki soruları çözebilelim. Ondan sonra LGS'de çıkmış soruları beraber çözeceğiz. Öncelikle bazı terimler var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Gen. Gen nedir arkadaşlar? Gen DNA parçası. Şöyle bir DNA düşünürsek, şöyle bir DNA düşünürseniz bunun küçük bir parçasına ne denecektir? Gen denecektir. Bu genler sayesinde de ne açığa çıkıyor? Genler sayesinde özellikler açığa çıkıyor. Mesela bu gen göz rengini ifade ederken bu gen boy uzunluğunu, buradaki mesela gen saçının şeklini, işte buradaki gen teninin rengini gibi özellikleri açığa çıkaracaktır. O yüzden buna ne denir? Kısaca buna görev birimi denecektir. Görev birimi denecektir. Bu da DNA parçasıdır. DNA parçası. Tabi geni ifade ederken gen 1, gen 2, gen 3 şeklinde değil de harflerle ifade ediliyor. İstediğiniz harfi verebilirsiniz. Genellikle ben A'yı kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü büyüğü küçüğü farklı olduğu için A'yı kullanabiliriz. Mesela büyük A'yı kullanabilirsiniz veya küçük A'yı kullanabilirsiniz. Neden biri büyük biri küçük? Eğer büyük A olursa bu baskın olduğunu ifade ediyor. Eğer küçük A olursa bu da çekinik olduğunu ifade ediyor. Baskın gen nedir? Baskın etkisini her durumda gösteren gendir. Etkisini her durumda gösterir. Yani ne olursa olsun büyük A varsa etkisini büyük A gösterir. Çünkü baskın, dominant deniyor buna. Her durumda gösterir. Dominant var diye böyle çocuklar duymasında dominant teyze etkisini sürekli gösterebiliyor. Ne konuşursa kendisinin sözü geçiyor. Olur karıcığım, peki karıcığım diyordu Selami hatırlarsanız. Sonra Tuna geldi, Tuna da aynısıydı falan filan işte. Baskın gen etkisini her durumda gösterir. Bu varsa ben varsam diyor etkimi gösteririm. Ben yoksam ne halt yaparsanız yapın. Çekinik gen ise etkisini baskın olmadığı durumda gösterir. Baskın yokken etkisini gösterir. Baskın yoksa ne demek o zaman? Hepsi çekinikse. O zaman hepsi çekinik olduğu durumda etkisini gösterir. Olduğu durumda etkisini gösterir. Etkisini gösterecektir. Buna da resesif denir. Bu terimler çok fazla gelmeyebilir karşınıza. Bu baskın genle çekinik genin bir araya gelmesiyle bazı allel genler oluşur. İşte biri anneden biri babadan gelir. Allel gen olur. Şurada şuraya yazayım. Mesela baskın genle baskın gen bir araya gelebilir. O zaman ne olur? İki tane büyük A oluşur.
Baskın genle çekinik gen bir araya gelebilir. Biri büyük, biri küçük oluşur. Ve iki tane çekinik gen ne yapabilir? Yan yana gelebilir. Küçük a, küçük a oluşur. Şimdi burada eğer ikisi aynı harfse, aynı harf derken ikisi büyük harfse ve ikisi küçük harfse, yani ikisi birbirinin aynısıysa o zaman buna ne denir? Saf döl denir. Yani homozigot denir. Homo aynı demektir. Zigot döllenmiş yumurtadır. Aynı döllenmiş yumurta gibi kullanacak olursak, yani iki gen birbirinin aynısıysa buna ne denir? Saf denir. İki gen birbirinin aynısıysa ya büyük büyük ya da küçük küçük. Eğer biri büyük biri küçük olursa hetero, yani farklı veya melez, iki farklı şeyin çaprazlanması diyebiliriz. O zaman ne olur bu? Büyük A küçük A olur. Melez zaten kırma biliyorsunuz. Kurt köpeği, kurtla köpek gibi düşünürsek iki farklı ırkın çaprazlanması veya döllenmesi. Hetero farklı demek, oradan da aklınıza gelebilir. Farklı iki harf kullanıyorsa, farklı iki harfte dediğim biri büyük biri küçük. Çünkü biri A biri de B. Mesela A'nın yanına B gelmez. Çünkü bunlar ikisi farklı genlerdir. Aynı gen bir araya gelmek zorunda. Tabi bunlar bir araya gelmesiyle de canlılarda özellikler açığa çıkıyor. Mesela fenotip, birazdan açıklayacağım. Fenotip fiziksel tip. Yani fiziksel tip. Bu canlının göz rengi, saç şekli, boy uzunluğu, ten rengi gibi olaylar vücudunda görülüyorsa buna fenotip denir. Yani dış görünüştür bu. Dış görünüş, fiziksel tipi. Bir de genotip var. Bu genlerin tipidir. Yani sizden ne istiyor? Gen dizilişini istiyor. Direkt gen dizilişini istiyor. Yani bu verdiğin genler büyük A büyük A mı, büyük A küçük A mı, yoksa küçük A küçük A şeklinde mi dizilmiş? Bunu bizden istiyor. Şimdi örnek verecek olursak şöyle yapalım. Mesela ne olsun? Büyük A uzun boylu olsun. Küçük A da kısa boylu olsun. Yani büyük A baskın, küçük A çekinik. Bu durumda o şekilde oluyor. Bize ne verebilir? Büyük A büyük A verebilir. Büyük A küçük A verebilir. Ve küçük A küçük A verebilir. Ve bunları verdikten sonra bunun genotipi nedir diye sorabilir. Ve genotipini verip nasıl yazacağımızı sorabilir. Şimdi şuraya baktığımızda genotip olarak baktığımızda ikisi aynı harf. Yani ikisi büyük harf. O zaman ne diyoruz? Saf veya homozigot diyoruz. Homozigot ikisi büyük harf olduğu için, büyük harfte baskın olduğu için homozigot baskın. O zaman homozigot baskın diyorsa neyi kullanacağız? Büyük A büyük A'yı kullanacağız. Biri büyük biri küçük olursa bu sefer ne olur bu? Direkt ne diyebiliriz? Melez deriz. Çünkü ikisi farklı harf veya heterozigot deriz.
Küçük a küçük a olursa, ikisi küçük olursa aynı harf, yani ikisi küçük olduğu için aynı olarak kabul ediyorum. Bu homozigot olur ama nasıl homozigot? İkisi küçük olduğu için homozigot çekinik ibaresini kullanacağız. Homozigot çekinik. O zaman homozigot çekinik diyorsa küçük a küçük a kullanacağız. Melez ve heterozigot diyorsa büyük A küçük a kullanacağız. Tabi bunun yanında neyi de kullanabilir? Bir de fenotip var. Fenotip dış görünüşüdür. Şimdi buraya baktığımızda büyük A, büyük A. Şimdi büyük A baskın olduğu için büyük A etkisini gösterecek. Büyük A neydi burada? Uzun boylu. O zaman bunun fenotipi uzun boyludur. Uzun boylu. Şuna baktığımızda büyük A küçük A, büyük A olduğu için etkisini gösterecektir. Büyük A uzun boylu olduğu için bunun fenotipi nedir? Bunun fenotipi de uzun boyludur. Şuna baktığımızda küçük A küçük A, küçük A ikisi küçük olduğu için o zaman küçük A etkisini gösterecektir. Çünkü yanında büyük yok. O zaman bu da ne olacaktır? Kısa boylu olacaktır. Bunda fenotipi kısa boyludur. Kısa boyludur. Bu kadar. Şu şekilde de kullanabilir. Homozigot, yani ikisi aynı harf, uzun boylu. Yani neyi kullanıyorum? Büyük A'yı kullanıyorum. Yine aynı ifade olabilir. Ve ne diyebilir? Melez ve heterozigot diyebilir. Melez heterozigot uzun boylu demesine bile gerek yok. Tek harf kullanıyoruz. Büyük A küçük A. Yani tek çeşit kullanıyoruz. Homozigot diyor. Şimdi homozigot dediği için ikisi aynı harf ama ikisi büyük mü küçük mü bilmiyoruz. Yanında ya bize çekinik der, homozigot çekinik ve homozigot kısa boylu da diyebilir. Hatta şöyle diyeyim, bize kısa boylu diyorsa kısa boylunun tek ihtimali var. İkisi küçük olmak zorunda ki çekinik bir fenotip oluşsun. Biraz çaprazlamadan bahsedeyim. Ondan sonra sorulara geçelim. Mesela çaprazlama yapacak olursak, direkt Mendel'den yürümeyeceğim. Bu şekilde yapalım. Şöyle mesela büyük A küçük A'yı çarpı büyük A küçük A'yı çaprazlayacağım. Bunu bak genotipik olarak ne düşünüyoruz? İkisi farklı mı? O zaman ne diyorum? Melez bireyi çaprazlıyorum. İkisi farklı harf olduğu için ne diyorum? Melez bireyi çaprazlıyorum. İki melez bireyi çaprazlanıyor. Bu birinci anne baba diyelim. Bunlara da bir isim verelim. Mesela büyük A ne olsun? Büyük A yine uzun boylu olsun. Buradan yola devam edelim. Küçük A ne olsun? Kısa boylu olsun. Kısa boylu. Sonra çaprazlıyorum. Çaprazlarken ilk önce ilk harfi tutuyorum. Birinci harfle birinci harfi çaprazlıyorum. Büyük A, büyük A olur. Sonra birinci harfle ikinci harfe geçiyorum. Bu sefer ne olur? Büyük A, küçük A olur. İkinci harfle birinci harfe geliyorum. Küçük A, büyük A, büyük A önce yazılır. Büyük A, küçük A. Sonra 2 ile 1'i alıyorum. Ne olur bu sefer? Küçük A, küçük A alıyorum. Yani bunu ikisine dağıtıyorum. Önce büyük A ikisine dağıtıyorum. Sonra şu küçük A'yı ikisine dağıtıyorum. Oluşan F1 dölü diyelim buna. Birinci kuşak. Sonra bunlar buradan bir tane seçip bir daha yaptığımızda ikinci kuşak oluyor. Bir daha yaptığımızda üçüncü kuşak bu şekilde gidecektir.
Sonra buraya baktığımda genotipik olarak düşünelim. Genotip. Şimdi genotipik olarak büyük A büyük A. Ne olur bu? Homozigot. Homozigot büyük harf olduğu için baskın. Şurada büyük A küçük A var. Büyük A küçük A var. İkisi aynı olduğu için ikisini bir yazıyorum. Farklı olsa ne diyorduk buna? Melez diyorduk. O zaman melez diyorsa büyük A küçük A. İki küçük olunca ikisi aynı harf olduğu için homozigot. Homozigot küçük küçük olduğu için çekinik kullanıyorum. Homozigot çekinik. Yüzdelik olarak düşünelim. Yüzdelik olarak baktığımızda büyük A büyük A. Yani 1, 2, 3, 4 taneden bir tanesi büyük A büyük A. Yani 1 bölü 4 yapar. Yüzdelik olarak düşünecek olursam bu da %25 yapar. 4 taneden 2 tanesi 2 bölü 4'ten yani 1 bölü 2 yarısı. O zaman %50'si melez bireylerdir. Küçük a küçük a'da bir tane olduğu için %25'te 1 bölü 4'ten %25'i homozigot çekiniktir. Şuna da bahsedelim. Bir de fenotipik olarak bahsedelim. Fenotip. Şimdi fenotipe baktığımızda büyük A büyük A kim etkisini gösterecek? Büyük A. Yani uzun boylu. O zaman ne diyorum bu? Bu uzun boyludur. Büyük A etkisini gösterecek. Bu da uzun boyludur. Uzun yazalım. Büyük A etkisini gösterecek. Bu da uzun boyludur. Uzun. Burada da küçük A etkisini gösterecek. Çünkü ikisi küçük. Bu da kısa boyludur. Baktığımızda 4 taneden 3 tanesi uzun boylu, bir tanesi kısa boylu. Yani %75'i uzun boyludur fenotipik olarak. %25'i kısa boyludur. Bir de bakın ne çıkıyor? 3'e 1 oranı çıkıyor. Yani 3'e 1. O zaman 3'e 1 oranı çıkması için neyi çaprazlamamız lazım? 2 tane melez birey çaprazlamak lazım. Melez de heterozigottu. O zaman 2 heterozigot bireyi çaprazlamamız gerekiyor. Bu oran aklımızda bulunsun. 3'e 1 olursa ne yapıyormuşuz? Melez bireyleri çaprazlıyormuşuz. Şimdi sorulara başlayalım. Birinci sınav sorusu. Bir araştırmada bezelye bitkisinin gövde uzunluğunun kalıtımı incelenmiş. Okey. Bu araştırmada verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Yukarıdaki şeyler lazım bize, bilgiler. Bilgilere göre yorumlayacağız. Kafamıza göre bir yorum getirmememiz gerekiyor. Önce iki uzun boylu bezelye çaprazlanarak birinci kuşak elde edilmiştir. Önce ne diyor? İki tane uzun boylu bezelyeyi çaprazla diyor. O zaman çaprazlayalım. Uzun boylu olması için ne dedik? Uzun boy büyük A, kısa boy küçük A.
Çaprazlayacak olursak o zaman iki uzun boylu bireyi çaprazlayacaksak şimdi ne kullanmam lazım? Büyük A yanına küçük de olabilir, büyük de olabilir. Sonuçta yine uzun olur. Ya homozigot ya da melez. İki tane dediği için yine büyük A, ikinciyi ne yapıyorum? Bilmiyorum. Sonra bunları çaprazlayalım. Bunları çaprazlıyorum. Buradan büyük A gelecek. Buradan da büyük A gelecek. Büyük A, büyük A. Sonra buraya çaprazlıyorum. Buradan büyük A gelecek. Buradan ne geleceğini bilmiyorum. Büyük A, ikinciyi bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. Yanına ne gelecek? Büyük A gelecek. O zaman büyük A ikinciyi bilmiyorum. Sonra tekrar 2'de 2'den 1'e gidiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Tamam. Bu F1 dölü. Birinci kuşak. Birinci kuşak zaten elde edilmiş diyor. Daha sonra diyor birinci kuşaktan alınan iki uzun boylu bezelye çaprazlanmış. Sonra buradan diyor alınan iki uzun boylu bezelye. Kim uzun? Büyük A'lar uzun. Diğerini küçük A olup olmadığını şu an bilmiyoruz. O zaman oradan iki tanesini seçeceğiz. Ya bunu alacağım, bunu alacağım. Ya baştakiyle 2 numarayı alacağım ya da buyla bunu alacağım. Hangisini alacağım bilmiyorum. Dursun şimdi. Daha sonra birinci kuşaktan alınan iki uzun boylu bezelye çaprazlanmıştır. Aldı, çaprazladı diyelim ki. Diğer seçeneğe bakalım. Bu çaprazlama sonucunda ikinci kuşakta uzun boylu bezelyelerin yanı sıra kısa boylu bezelyelerin de elde edildiği ortaya çıkmıştır. Yani çaprazlamış, kısa boylu bezelyeler de oluşmuş. Şimdi buradan büyük A büyük A'yı alsam, buradan büyük A büyük A'yı alsam istediğim kadar çaprazlayayım sürekli büyük A'lar etkisini gösterecek. O yüzden bunu almıyorum. Şunların ikisini alıyorum. Büyük A ikinciyi bilmiyorum. Büyük A ikinciyi bilmiyorum. Bunları çaprazlamış. Çaprazlayınca kısa boylu yani küçük A küçük A bezelyeleri elde etmiş. O zaman bir küçük A buradan gelecek. Bir küçük A da buradan gelecek. Dolayısıyla burada ne var? Küçük A'lar var. Küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. O zaman burada neyi kullanmış? Küçük A'yı kullanmış. Bu da F1 dölünden seçilen bu ikinci çaprazlama. Bu da F2 kuşağı yani ikinci kuşak. Diğerlerini daha çaprazlamadık. O da soruya göre çaprazlayalım. Birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı saftır diyor. Birinci kuşağa baktım. Hepsi saf mı? Hayır. Bu saf, bu saf ama bunların ikisi ne? Melez. O yüzden bunu kabul etmiyorum. İkinci çaprazlama için seçilen bezelyelerin genotipi heterozigottur. İkinci çaprazlama için seçilen bezelyeler büyük A küçük A heterozigot, büyük A küçük A heterozigot. O zaman ne olur cevap? Bursa olacaktır. İkinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotiplerinin heterozigot olma ihtimali yoktur. Yani ikinci çaprazlanınca heterozigot olamaz. Buradan büyük A gelse, buradan da küçük A gelse heterozigot oluyor mu? Oluyor. O zaman bu yanlış.
İkinci kuşakta kısa boylu bezelyelerin ortaya çıkmasının tek nedeni mutasyon geçirmiş olmalarıdır. Mutasyon geçirmiş ne demek? Ne yaparsan yap, istediğin kadar çaprazla kısa boylu oluşmaz. Ancak mutasyon lazım. Ama burada iki tane küçük a bir araya gelirse sonuçta oluşuyor mu? Oluşuyor. Yani oluşması normaldir. Mutasyona bir alakası yoktur. O yüzden cevap yine Bursa çıkıyor. 2020 bir araştırmacı bezelyeler arasında çaprazlamalar yaparak bir öngörüsünü test etmek istiyor. Bravo. Öngörü düzgün tohumlu genotipi büyük D büyük D veya büyük D küçük D. Düzgün olur. Yani düzgün baskın olmuş oluyor. İki bezelyelerin çaprazlanmasından hem düzgün tohumlu hem de buruşuk tohumlu genotipi küçük d küçük d bezelyeler elde edilebilir diyor. Yani bu onun öngörüsü. Diyor ki bunları çaprazlarsam o oluşabilir falan. Deneme aşaması düzgün tohumlu iki bezelyeler çaprazlanmış. Şimdi düzgün tohumlu iki bezelye için büyük de büyük de olabilir, büyük de küçük de olabilir. İkincisinin dediğim gibi iki ihtimal var. Deminki gibi. O zaman şöyle yapalım. Büyük D seçti, ikinciyi bilmiyorum. Büyük D seçti, ikinciyi bilmiyorum. Tamam ama ne diyor? Düzgün tohumlu hem buruşuk tohumlu ikisi de ulaşabilir. Hem buruşuk oluşabilir hem düzgün oluşabilir diyor çaprazladığında. Buruşuk oluşması için o zaman ne olması gerekiyor? Küçük D, küçük D olması gerekiyor. O zaman ne seçmesi lazım? Buradan büyük D, küçük D. Bu küçük D de buradan gelirse büyük D, küçük D ikisini çaprazlaması gerekiyor normalde. Bakalım ne olmuş. Sonuç, oluşan yeni kuşakta sadece düzgün tohumlu bezelyeler ortaya çıkmıştır. Kendisi yaptığında sadece düzgün tohumlu bireyler ortaya çıkmış. O zaman bakalım, o zaman şuradan çaprazlayalım. Şimdi burada baktığımızda küçük d, küçük d yan yana gelebilir. Yan yana gelebilirse buruşuk tohumlu bezelye oluşabilir. O yüzden demek ki bunu yapmamış. Kendisinin deneme aşaması. Kendisinin yaptığı. Bunu çaprazladığımızda burada büyük D var. Büyük D küçük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D. Her durumda büyük D var. O zaman ikisini yapmış olabilir diyebilirim. Ama ne diyor? İki düzgün tohumluyu çaprazlamış. Ama burada ne var? Buruşuk var. O yüzden bu da olmayacaktır. Bunu yapmış olabilir. İstediğin kadar yan yana çaprazla hepsi büyük de büyük de oluşacaktır. O yüzden kendisinin çaprazlaması bu olabilir. Buna baktığımda büyük D küçük D, işte büyük D büyük D, büyük D küçük D. İstediğin kadar çaprazın büyük D, büyük D, büyük D küçük D, büyük D büyük D, büyük D küçük D. Yani sürekli büyük D oluyor. O zaman bunu da kendisi yapmış olabilir. Sürekli düzgün tohumlu bireyler oluşuyor. Kendisinin ne yapması lazım normalde? Büyük D küçük D, büyük D küçük D yapması lazım ki çekinik genotipli bireyler oluşsun. O zaman büyük D küçük D hangisinde oluyor? Şu ve şunda oluyor. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. İki durumda da tutan.
Bir araştırmacı bezelye bitkilerini kullanarak yaptığı iki aşamalı çaprazlama sonucunda %50 oranında beyaz çiçekli bezelye bitkisi elde etmek istiyor. Araştırmacı bu amaçla şu çaprazlamaları yapıyor. Önce ne yaptığına bakalım. Bir araştırmacı bezelye bitkilerini kullanarak yaptığı iki aşamalı çaprazlama sonucunda iki aşamalı, birinci aşama, ikinci aşama. Okey. Sonucu %50 oranında beyaz çiçekli bezelye bitkisi elde etmek istiyor. Şimdi %50 oranında beyaz çiçekli bezelye elde etmek istiyor. Bunu nasıl yapabilir? Nasıl olacak? Mesela 4 tane birey oluşacak. %50'si beyaz. Şimdi beyaz çekinik olduğu için küçük a küçük a olacaktır. Mor büyük A ama ikinciyi bilmiyoruz. Dolayısıyla ne yapması lazım? Küçük a küçük a, küçük a küçük a oluşması lazım. Burada büyük A ikinciyi bilmiyoruz. Büyük A ikinciyi bilmiyoruz. O şekilde düşüneceğiz. Ancak %50 4 taneden 2 tanesi. Şunlara baktığımızda 2 tanesi beyaz. 2 tanesi ise ne olabilir? Mor olabilir. Biraz geçmişe gidelim. Bunların anasına babasına dönelim. Burada baktığımızda bir tane anneden gelecek. Büyük A anneden gelir. Bu çizgi babadan gelir. Bilmiyorum. Buraya baktığımda şunun için bir tane buradan gelecek. Küçük A buradan gelecek. Diğer küçük A da buradan gelecektir. Ama bunun ne olduğunu şu an bilmiyorum. Sonra gelelim şuraya. Çaprazlamış. %100'ü ne oluşmuş? Mor oluşmuş. %100'ü mor oluştuğuna göre demek ki burada ne olacaktır? Burada hiçbir şekilde küçük A olmayacaktır. İkisi büyük olacak ki büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A oluşsun. Sonra ne yapmış? İkinci aşama mor çiçekli, mor çiçekli bezelyeye çaprazlamış. Birinci kuşakta elde edilen mor çiçekli bezelyeler çaprazlanıyor. Tamam. Birinci kuşakta elde ettiği iki tanesini çaprazlıyor. Yani burada büyük A küçük A'yı alıyor. Büyük A küçük A'yı alıyor. Tamam. Hepsini anlamış durumdayız. Araştırmacı ikinci aşamadaki çaprazlama sonucunda beyaz çiçekli bezelyelerin istediği oranda ortaya çıkmadığını gözlemliyor. Zaten burada büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsa ne oluşur buradan? Büyük A büyük A oluşur. Çaprazlarsan büyük A küçük A oluşur. Büyük A küçük A oluşur ve küçük A küçük A oluşur. Baktığımda beyaz çiçekli bezelye %25 oranında oluşmuş olur. Ama ne istiyor bizden? %50 oranında istiyor. O zaman ne yapması lazım? Şuradan düşüneceğiz. Kimle kimi çaprazlaması lazım? Şimdi buradan büyük A, buradan ne gelmesi lazım? Küçük A geldiğini varsayıyorum. Küçük A. Sonra buradan büyük A, küçük A.
Küçük a, küçük a, o zaman bu küçük a olacak. Küçük a, küçük a çaprazlaması lazım ki kendisinin istediği olsun. Yani ne olacak? Bir büyük A küçük a'ya ihtiyaç var. Bir de neye ihtiyaç var? Küçük a, küçük a'ya ihtiyaç var. Bunu seçmemiz lazım. İkisini seçmemiz lazım. Bu araştırmacı aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşabilir. Bakalım. Birinci aşamadaki beyaz çiçekli bezelye bitkilerinden iki tanesini çaprazlamalı. Şimdi birinci aşamadaki beyaz çiçekli iki bezelye çaprazlarsa küçük a küçük a ile küçük a küçük a'yı çaprazlayacak. İstediği kadar yan yana getirsin. Bu sefer ne olur? %100'ü beyaz olur. O zaman bu işimize yaramaz. Birinci aşamada çaprazlanan mor çiçekli bezelye bitkisi, birinci aşamada çaprazlanan mor çiçekli bezelye bitkisi, yani büyük A büyük A ile ikinci aşamada çaprazlamaya alınan mor çiçekli bezelye bitkilerden birini çaprazlamalı. İkinci aşamadaki bir tanesini büyük A küçük A'yı almalı diyor. Bunu istediğin kadar çaprazla büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A büyük A büyük A küçük A, yani sürekli büyük oluşur. Yani yine istediğimiz olmaz. Hepsi mor oluşur. Birinci kuşakta elde ettiği bir bezelye bitkisi, birinci kuşakta elde ettiği bir bezelye bitkisi, yani büyük A küçük A. Şunlar zaten. Büyük A küçük A ile beyaz çiçekli bezelye bitkisini çaprazlamalı. Beyaz çiçekli bezelye bitkisi küçük A küçük A. Bakalım istediğimiz oldu mu? Şuraya baktığımda büyük A küçük A küçük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A. O zaman bunu yaparsa amacına ulaşmış olur. Bezelyelerde sarı tohum özelliği baskın, yeşil tohum özelliği çekiniktir. Mendel kuralına uygun olarak yapılan bir çaprazlamada tohum rengi bilinmeyen iki bezelyelerin çaprazlanmasından birinci kuşakta F1 3'e 1 oranı. Demin göstermiştim size 3'e 1 oranını gördüğüm an ne diyorum? Demek ki iki tane heterozigot birey çaprazlanmış. Şıklardan bakalım bu oranın elde edilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? O zaman iki heterozigot birey çaprazlanacak. Homozigot sarı salla. Heterozigot sarı tohumlu iki bezelye süper. Bursa'da bitti bu kadar. Bu bir özelliği biliyorsak yapabiliriz. Ve diğerinin söylediği çaprazlamaları yaparak da bunu bulabiliriz. Diyorum, geçiyorum. Bunu fazla uzatmayacağım. Geldik soruya. Biraz yana kaydıralım çünkü bazı sorular uzun oluyor. Bir araştırmada homozigot düzgün tohumlu şekilli bezelye ile homozigot boğumlu meyve şekilli bezelye çaprazlanmış ve oluşan birinci kuşakta F1 tüm bezelyelerin düzgün meyve şekilli olduğu görülmüştür. Yani homozigot düzgün, homozigot boğumluyu çaprazlamış, hepsi düzgün oluşmuş. Homozigot aynı aynı, aynı aynı düzgün boğumlu. O zaman şöyle diyorum. Düzgün olursa baskın olur. Yani büyük A olur diyelim. Boğumlu olursa O da ne olur? Küçük A olur. Tamam. Öyle söylüyor zaten. Çünkü hepsi düzgün oluştuğu için demek ki düzgün baskın. Okey. Birinci kuşaktaki F1 düzgün meyve şekilli bezelyelerin bu özellik bakımından heterozigot olduğunu ancak çekinik allelin etkisinin fenotipte ortaya çıkmadığını kanıtlamak için. İşlemlerden hangilerinin yapılırsa istenilen amaca ulaşılabilir diyor. Şimdi bakalım birincisinin diyor birinci kuşaktaki bezelyelerin bu özellik bakımından heterozigot olup olmadığını bulmasını istiyor. F1 dölü. Şimdi önce ne yapıyor? Homozigot düzgün. Homo aynı, düzgün büyük büyük. Sonra ne yapıyor? Boğumluyu çaprazlıyor. Homo aynı. Boğumlu dediği için küçük küçük yani çekinik. Sonra buradan çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A. Sonra bunu çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A. Şunu çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A. Şunu da çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A. Şimdi bunu ispatla diyor. Büyük A, küçük A neden oluştuğunu ispatla. Bakalım şimdi şıklardan gideceğiz. Birinci kuşakta F1 ortaya çıkan düzgün meyve şekilli bezelyelerden birini, bu F1 zaten, bunlardan birini al diyor. Alalım. Büyük A, küçük A'yı aldım. Birini boğumlu meyve şekilli. Boğumlu dediği boğumlu çekinik olduğu için o zaman ne olması lazım? Küçük küçük olması lazım. Küçük küçük. Şekilli bezelye çaprazlama. Çaprazlayalım o zaman. Ne oluşur buradan? Büyük A küçük A oluşur. Yani düzgün. Çaprazla büyük A küçük oluşur. Düzgün. Çaprazla küçük A küçük A oluşur. Çaprazla küçük A küçük oluşur. Yani boğumlu oluşu hem düzgün hem boğumlu oluşuyor. O zaman bunun heterozigot olduğunu ispatlamış oluruz. Bu olur. Homozigot düzgün meyve şekilli. Homozigot düzgün meyve. Şimdi bunu da başka renkle yapayım. Şöyle. Homozigot düzgün. Yani büyük A, büyük A. Bezelyeyi çapraz, homozigot düzgün meyve şekilli iki bezelyeyi çaprazlama. İkisini çaprazlıyorum. Büyük A, büyük A. Şimdi burada istediğim kadar çaprazlayayım ne oluşur? Buradan büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Hiçbir şekilde çekinik oluşmadığı için bu heterozigot olduğunu ispatlamaz. Birinci kuşakta F1 ortaya çıkan bezelyelerden biriyle, yine buradan biriyle, yine büyük A, büyük A'yı alıyorum. Bunu neyle yapalım? Yeşille yapalım. Büyük A, küçük A'yı alıyorum. Çünkü F1 ortaya çıkan bezelyelerden biriyle. Homozigot düzgün meyve. Homozigot düzgün. Homo dediği için aynı, düzgün dediği için büyük harf. O zaman büyük büyük alıyorum ve çaprazlıyorum. Çaprazla ne oluşur buradan? Büyük A büyük A oluşur. Çaprazla büyük A büyük A oluşur. Çaprazla büyük A küçük oluşur. Çaprazla büyük A küçük oluşur. Şimdi baktığımda hepsi düzgün oluştuğu için bunun heterozigot olup olmadığını yine bilemem. İkisi de homozigot olabilir. Dolayısıyla bunu da bilmiyorum. Ne yapar? Bize söylenen cümleyi ispatlayan Adana vardır. Bu da son soruydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar diliyorum.